Maçta ilk yarı daha dengeli ama ikinci yarı Hatayspor'un daha üstün bir oyunu vardı. Nasıl değerlendirirsiniz müsabakayı?
Ben her zaman diyorum ki kötü oynarken 3 puan önemlidir. 3 puan için mutluyuz. Altay'ı da tebrik ediyorum. Hatayspor'u da tebrik ediyorum. İkinci yarıyı oynadılar. Ama önemli bir 3 puan. Mesut Özil ilk defa bir 15-20 dakika aldı galiba. Tabii çok fazla kendini gösterme imkanı bulamadı. Gönül isterdi ki hem Almanya'dan İngiltere'ye gittiği zaman karantina süreci, hem Türkiye'ye geldiği zaman karantina süreci olmasaydı. Sağlık Bakanlığımıza ricalarımız tabii onlar da haklılar. Karantinaya geçirmesi gerekti. İngiltere'den gelen oyuncular öyle oluyor biliyorsunuz. Ama karantina süreci olmasaydı şimdi daha hazır, daha çok süre alıyor olurdu. Hafta sonuna daha hazırlıklı olurdu. Ama sonuçta bir pandemi dönemi yaşıyoruz. Ve kurallara kim olursan ol, hangi takımın oyuncusu olursan ol, riayet etmek zorundayız. Ama yine de ilk defa bir sahaya ayak basması bizler için olumlu. Biz daha geç bekliyorduk. Olumlu. Altay'ı tebrik ediyorum. Müthiş bir oyun çıkardı. Hatay'a gelmek her zaman güzel. Buranın insanı, doğası, tarihi, lezzetleri ve dostluklar. Buraya iple çektiğimiz bir deplasmandı. Geçen hafta Başakşehir'e karşı 5-1 galip geldiler. Zor olacağını biliyorduk. Öyle ya da böyle 3 puanla ayrıldık. Şampiyonluk yolunda da 3 puan. Böyle bir zor müsabakada nispeten iyi oynamadığımız maçta 3 puan almak çok çok önemli. Ben burada Hatay Valimize, daha doğrusu Antakya Valimize, Sayın Rami Bey'e, Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Lütfü Bey'e ve bizlere ayak bastığımızdan ayrılana kadar ilgi, alaka ve sıcak misafirperverlik gösteren bu güzel şehrin tüm vatandaşlarına çok çok teşekkür ediyorum. Özellikle de havaalanından otele kadar takımımızı karşılayan meşalelerle otele girerken meşalelerle karşılayan, moral veren, motivasyon veren tüm Fenerbahçelilere de teşekkür ediyorum. Bu 3 puan onlara armağan olsun. Burada anladığımız kadarıyla eşten, dosttan, etraftan, esnaftan, gittiğimiz yerlerden, bizi ağırlayan kişilerden diğer takımlar da buraya geliyor ama Fenerbahçe geldiği zaman biraz daha farklı olduğunu ifade ediyorlar.
Dolayısıyla bizim de bir talebimiz var. Bunu hem valimize, arzumuz diyeyim, talebimiz demeyeyim, hem belediye başkanımıza ilettik. Yeni stad açılacağı zaman mümkünse Fenerbahçe'li yapılacak bir özel müsabakayla açılması, özel bir maçla açılması. Yani bir rutin lig maçı değil, Fenerbahçe'nin buraya geleceği ve inşallah o zamana kadar da bir nebze olsun taraftarın alınacağı bu güzel stada Fenerbahçe yapacak bir özel maçla açılış yapılması için arzu ve önerilerimizi ilettik. İnşallah gerçekleşir. Bizim buraya karşı farklı bir muhabbetimiz var. Buranın çocuğu olan yöneticilerimiz var. Dolayısıyla mutlu geldik, mutlu ayrılıyoruz. Onun dışında şu an daha fazla bir şey söylemek istemiyorum. Hafta sonu çok çok önemli maçımız var. İnşallah Luis Gustavo'da büyük bir sıkıntı yoktur. Ama Luis Gustavo kolay kolay ciddi bir şey olmasa maçı terk edecek bir oyuncu değil. Ondan endişeliyiz. İnşallah onun dışında da başka bir hasarımız yoktur. Sınırdaki oyuncularımız da sarı kart görmediler. Şimdi tüm konsantrasyonumuzu, odağımızı, enerjimizi hafta sonunda oynanacak müsabakaya vereceğiz.
Soru sorabilir miyim?
Ne istiyorsan sor.
Başkanım, transfer süreciyle ilgili süreç işlerken çok fazla yorum yapmıyorsunuz ama İrfan Can transferi çok konuşuldu. Çok Galatasaray'da konunun içerisindeydi. Fenerbahçe transferin son gününde bitirdi İrfan Can'ı. Bu süreçle ilgili neler söylemek istersiniz? Birçok iddia atıldı. İrfan Can'la ilgili de yorumlar yapıldı. Neler söylemek istersiniz?
Öncelikle hayırlı uğurlu olsun. Hem kendisi için, ailesi için ama daha da önemlisi camiamız için. Hayırlı uğurlu olsun. Çok söyleyecek şey var. Hiç söylenmeyecek noktalar var. Ama şunu söylemek istiyorum. Bir nebze olsun 3. senemizde 5. transfer penceresinde, yani 2 yaz, 3 kış, bir nebze bizim nasıl hareket ettiğimizi görüyorsunuz. Biz fazla konuşmadan odaklandığımız bir oyuncuda transferi bitirmeye ve perde arkasında müzakereler, başvurular, futbolcuyla anlaşma ve imzadan sonra konuşmayı tercih ediyoruz. Mesut Özil'in transfer sürecinde de şunu söyledim. Ne gaza geldik, ne gaza getirdik. Bizim tarzımız bir transfer sonuçlanmadan ilgilendiğimiz bir oyuncuyla o bizi istiyor, biz onu istiyoruz, şöyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz, rakamlar havada uçuyor, öyle değil. <coughs> İrfan Can özelinde bakarsanız Galiba Erzurum maçı sonrasıydı. Başakşehir böyle bir tasarrufta bulunuyorsa biz de ilgileniriz dedik. Sportif direktörümüz Kaptan Emre Belözoğlu Başakşehir'e bir yazılı başvuruda bulundu. Bir de en son Rize maçından sonra Sayın Alper Bey dedi ki Fenerbahçe isterse alır. Onun dışında da hiçbir şey söylemedik. Alper Bey'e bir soru geldi, öyle söyledi. Biz genelde konuşmuyoruz. Gittik, işi bitirdik. İşi bitirdikten sonra da açıkladık. Bu da bizim tarzımız. Rekabet her zaman olacaktır transferde. Bazen kazanırsınız, bazen kaybedersiniz. Yani bu gayet doğaldır. Dünyanın sonunda değildir. Her takımın yaptığı transfer, bu yatırımı yapan tüm takımlara hayırlı uğurlu olsun. Ama şurada bir parantez açmak istiyorum. Başakşehir Spor Kulübü, Futbol Kulübü başkanıyla, profesyonelleriyle ve süreçte dahil olan yöneticileriyle bizim gördüğümüz, yaşadığımız ve tecrübe ettiğimiz kadarıyla son derece profesyonelce davrandılar. Kendi kulüplerinin menfaatleri çerçevesinde ne gerekiyorsa iki tarafa da mümkün olduğu kadar maksimum derecede şeffaflıkla teklifleri aldılar son dakikaya kadar. Ondan sonra da kendi kulüplerinin çıkarı için, çıkarları doğrultusunda ne uygun gördülerse o şekilde hareket ettiler. Bu sürecin ben son ayağına dahil oldum. Ama gördüm ki hakikaten dendiği kadar kurumsal bir kulüpmüş. Dendiği kadar da iyi yönetiliyormuş. Bunu yaşayarak gördüm. Bu süreçte onların da tutumu için, iki tarafa tutumu için teşekkür etmek istiyorum. Transferin son ayağında ben oyuncuyla şahsen görüştüm. Yalnız Başakşehir Kulübü dedim, senin başka bir yere herhangi bir angajmanın var mı? Nerede oynayacağın seni ilgilendiriyor mu? Herhangi bir tercih yaptın mı? Çünkü sadece kulüplerin anlaşması önemli değil. Oyuncunun da arzu etmesi, gönlünün gideceği takımda olması lazım. Hiçbir sıkıntı görmeyince imzaları attık, işi bitirdik. Başakşehir Kulübü'ne, Sayın Göksel Gümüşdağ'a ve tüm profesyonellerine teşekkür ediyorum bu süreçteki tavırları için. Teşekkür ederim. Siz de Allah'a emanet olun. Sağ salim İstanbul'a döneceklerin yolu açık olsun.
Sağ olun.